Alevler söndürülemiyor. yirmi sekiz Temmuz'dan bu yana Manavgat cayır cayır yanıyor. Antalya'nın Manavgat ilçesinde çıkan orman yangını rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılıyor. Yoğun şekilde müdahale edilen yangın Taşal Mahallesi'nde etkisini artırdı. Uçak, helikopter, arazöz ve iş makineleriyle etkin bir çalışmanın yürütüldüğü bölgede yangın kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Bölge halkı da söndürme çalışmalarına katılanlara destek oluyor. Müdahale sırasında rüzgarın etkisiyle aniden yükselen alevler söndürülmeye çalışılıyor. Muğla'nın Milas ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangında alevler Bodrum ilçesinin Gökpınar, Yukarımazı mahalleleriyle Armutçuk mevkisinde etkisini sürdürüyor. Beyciler Mahallesi'nde dün akşam saatlerinde ormanlık alanda başlayan ve geniş bir alanda etkisini sürdüren yangına müdahale için Muğla Orman Bölge Müdürlüğü ile çevre il ve ilçelerden takviye gelen çok sayıda yangın söndürme ve itfaiye ekipleri çalışma yürütüyor. Rüzgarın etkisiyle mahalledeki yerleşim alanlarına kadar ulaşan yangında bazı evler alevlerin arasında kaldı. Mahalle sakinleri evlerini boşaltmaları için uyarıldı. Vatandaşların söndürme çalışmalarına destek verdiği yangın altmış hanenin bulunduğu Gökpınar ve Yukarımazı mahalleleriyle Armutçuk mevkisinde etkili oluyor. Mahallelerin büyük kısmı tahliye edildi. Öte yandan Marmaris ilçesi İçmeler mevkinde çıkan yangına da söndürme helikopterleri müdahale ediyor.